Artık ben buradan gideceğim. Kalk. Öf ya ne var? Öf, boş ver. Ben buradan gidiyorum. İyi şanslar. Ne iyi şansları? Gideceğim işte. Gidiyorum. Hatırlıyorsun Tuli'cim değil mi? Yarın Edi ile buluştuğu, Edi ile tanıştığınız yere Edi ile görüşmeye gideceğiz. Biliyorum anne. Bu yüzden erken uyursan iyi olur. Tamam anne, ben yatıyorum. İyi geceler tatlım. Ben de artık bir yatayım. Anne niye saç modelini değiştirip boyattın? E kızım ne yapayım? Hem artık konumuz bu değil. Tula ile görüşmeye gideceğin için acil yatman lazım. Tamam anne, iyi geceler. İyi geceler tatlım. Üf, keşke babam da iş seyahatine gitmeseydi ya. Ben de yatayım en iyisi. Burayı daha öncesinden tanıyorum sanki ama burada yatmamda fayda var. Üstümü değiştireyim. Bunu, bunu giyeyim. Suyumu içeyim ve yatayım. Evet kızlar, e, geldik. Ben size müzik de açtım. Dans edin siz. Ya sonunda buluşabildik Tuli değil mi? Evet Ede. Merhaba. Merhaba. Biz seni görmüştük. Evet, ben de sizi bir yerden tanıdım sanki. Bize hikayeni anlatabilir misin? Tabii. Gelin size anlatayım şurada. Hmm, çok garip. E, kızlar bir şey soracağım ama sabahın altısında niye buradasınız? Çünkü biz iyi arkadaş olduk. Ben de sizinle arkadaş olabilir miyim? Tabii ki. Artık arkadaş mıyız? Arkadaş mıyız? Evet.